Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte, bugün hep birlikte arkadaşlar, biliyorsunuz Michael Myers'ın filmini izlemiştim ben. Ama bugün de izleyeceğiz. Yani otuz bir Ekim Perşembe günüydü. Ben onu YouTube'a attım. Siz beğeneme, beğenmiş, beğenmemişsiniz. Ve ben de bugün izleyeceğim. Telefon. Ay pardon. Benim yedek telefonum bu. Tepa. Bu da benim sim kartsız telefonum arkadaşlar. Buradan Michael Myers ararsa zaten böyle konuşacağım. Yani böyle. Alo, kimsin diye. Neyse arkadaşlar, şimdi e, Michael Myers'ın filmini izlemeye geçelim. Ben ilk önce hmm, sandalye alacağım. Çok ses çıktı. Oy, nasıl taşıyorum lan? Neyse yerine koyacağım zaten. Evde teki ben. Anam, evim, ev benim ev. Ailem yok. Ailesiz bir gün mü geçeceğim? Babam da yok. Kendim nasıl telefon aldım ama. iki bin on üç doğumluyum. on yaşındayım hala. Evet, telefonu buraya koyuyorum. Ve izlemeye geçeceğim. Ama bir, bir tane daha şarjı doldurmam lazım. Evet, kameranın şarjı doluyor arkadaşlar. Şimdi hep birlikte kameradan, yani şarjlı bir şekilde şarjım, yani sizin şarjınız kaç? Benimki e, benimki doksan iki. Şimdi buradan Michael Myers'ın filmini izlemeye geçelim. Michael Myers'ın hem de bekleyin. Burada bu da bebeği büyüsü var arkadaşlar. Michael Myers, bakın şöyle inek gibi. Şimdi hep birlikte Michael Myers'ın Cadılar Bayramı filmini izleyelim. Sansürleyeceğim.
Bayramı otuz bir Ekim Perşembe gerçekleşti.
Zaten otuz bir Ekim Perşembe.
Abi zombi diye bir şey var. Siz bana inanmıyorsanız geçenki haberlere bakın. Haberler değil, videolar. Michael Myers. Çay çal. Abi sesi duydunuz mu? Salondan iki tane bir ses geldi. Evet, Cadılar Bayramı Türkçe alt, alt yazılı. iki bin on, iki bin on sekizde çekilmiş ama ben bu videoyu küçükken izlememiştim. Daha sekiz yaşındaydım. dokuz yaşındaydım falan izlememiştim ama aynen.
Testing one, two, three. We're on.
Evet arkadaşlar, arkadan beni lütfen, tam giriş yapamamıştım.
We're here to investigate a patient that killed three innocent teenagers on a Halloween in nineteen seventy-eight.
Aa, başlamıyor.
He was shot by his own psychiatrist and taken into custody that night.
Gece o tutuklan, o gece tutuklan.
I have something you might like to see.
Testing one, two, three.
Deneme bir iki üç kayıttayız.
We're here to investigate a patient that killed three innocent teenagers on a Halloween
bin dokuz yüz yetmiş sekiz bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılı Cadılar Bayramı'nda dört masum genci öldüren hastayı araştırmak üzere bulunmaktayız. Michael Myers tabii ki arkadaşlar. Onun Michael Myers olması lazım.
in nineteen seventy-eight. He was shot by his own psychiatrist and taken into custody that night, and has spent the last forty years in captivity.
Kapı da açık zaten. Ses falan. O gece tutuklanmış. Son kırk yıl hapiste geçirmiş.
Hello, Michael.
Abi son yıl kırk hapiste geç.
I have something you might like to see.
Michael Myers. Bekle. Evet bakın arkadaşlar bu. Bu bakın. Tipe bak. Aynı sıfata benziyor Michael.
Bırak Max.
Everyone in my family like turns into a nutcase this time of year.
Ailemdeki herkesin yılı bu vaktinde.
Yeah, I mean, your grandmother is Laurie Strode.
Senin yanında yani ner neredeyse öldüm.
She was almost murdered.
Wasn't it her brother who murdered all those
O, o bebek bakıcılarını da öldüren Michael Myers tabii ki arkadaşlar.
babysitters?
No, it was not her brother. That's something that people made up.
Do you know that I pray every night that he would escape?
What the hell did you do that for?
Neden bunu yapıyorsun?
So I can kill him.
Böylece onu öldürebilir. Ben bir dakika, sen bu mu öldürecek bunu? Sen kimsin lan? Baş yapımcı orada bir şey gösteriyor yapımcı.
Dad, look out!
The bus crashed.
Otobüs kaza yapmış.
What bus crash?
Ha, anne hangi otobüs kaza?
Michael escaped.
Michael kaçmış diyor. Michael hapishaneden ya da hastaneden kaçmış arkadaşlar.
Excuse me, somebody's in
Kadın tuvaletteyken bile mi rahatsız edilen Michael, pus senin sıfatına. Hiç mi edep utanma yok sende?
here.
Hello?
Merhaba. Oy! Dişlik falan attı. Abi o kimin dişleri lan? Devam. Lan tam reklam sırası.
Testing one, two.
En son buradaydık. Abi dişlik falan atıyor. Oo! Mas Bekle. Maskeyi taktı, maskeyi taktı. Michael Myers maskeyi taktı arkadaşlar. Siz de gördünüz zaten. Ay bu yıl bu geceyi bekliyordu.
He's waited for this night.
Michael Myers.
He's waited for me.
Abi şu sıfata bakın.
I've waited for him.
Bunu bekliyordu.
Get inside!
Dışarı çık, içeri gir. Ama Michael Myers evin içerisinde. Bakın. Neyse devam et. O kafası uçtu.
You don't believe in the boogeyman? He's here! Michael!
Michael.
You should.
İnanmalısın.
Can you close the closet door?
Dolabın kapısını kapatır mısın? Ananı!
Aklına gelebilecek her şey, aklına gelmeyecek fiyatlar.
Arkadaşlar Michael Myers kadının işini bitirdi arkadaşlar. Ne yapıyor lan orada? Kıyafet mi beğeniyor? Ben sandım ki eşyalar falan düşecek. Galiba kıyafet beğeniyordu. Ha. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ee, uzun bir zaman geçti. Yani bana bir şey olmadı. Lan! Michael arıyor. Bakın Michael arıyor. Michael. Açıyorum. Açtım. Alo. Alo. Kimsin? Michael. Michael. Cevap vermiyor. Michael orada mısın? Michael. Kapandı. Arkadaşlar Michael Myers aradı. Ben öyle birini rehbere bile kaydetmedim. Ne alaka? Nasıl olur bunu anlamadım cidden. Arkadaşlar. Arkadaşlar Michael Myers aradı. Ne oluyor lan? Evden ses geldi. Arkadaşlar evden ses geldi. Abi ışık, elektrikler de kapalı zaten. Çıkacağım. Çıkacağım, bakacağım ne oluyor ya. Evin bütün ışıkları gitmiş. Bütün ışıkları arka. Evet. Açacağım, bakacağım ne oluyor ya. Evin bütün ışıkları gitmiş. Evin bütün bütün ışıkları gitmiş. Açıyorum. Kim var ya? Kimse yokmuş. Lan onu onu satayım. Onu satayım. Arkadaşlar gördünüz Michael. O ne lan öyle? O ne lan öyle? Kapıyı tut. Kapıyı tut kapıyı. Arkadaşlar kameramın da ışığı kapandı şu an. Kameramın da kameram da gitti. Ne yapacağım bilmiyorum. Orada Michael Myers oradaydı. Gördünüz Michael Myers oradaydı. Elinde bıçak var, oradaydı. Arkadaşlar gelmesin ya. Videoyu bitireceğim. Videomuzun sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan beğenin, abone olun. Sizlerden bu videoya dört bin like, beş bin like bekliyorum. Ee, sanırım daha fazla söyleyecek bir şeyim yok. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.